Garantiye girmiş olsun hem de. Şöyle. Şöyle girelim. Evet arkadaşlar, şimdi mera değiştirmek için <clears throat> geri dönüş yapıyoruz. Uf. Taşların üstünde seke seke bir hal olduk. Oy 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 oy. Şöyle gireyim. Uf. Ellerim falan her yerim yıprandı. Eldiven giyeydim iyi olurdu da. Unuttuk. Benim malzemeler de burada. Hadi bakalım şöyle girelim. Malzemelerimizi de alalım.
Evet arkadaşlar. Böylece ayu shrimp attık. Düşmesini bekliyoruz. Ayu shrimp'in yanında gelen ufak jiketini kullandım. Şu anda. Sen niye öyle vurduruyorsun şeyi? Bak. Bak izle. Şöyle yatay vur. Şey, kamışın sapı burada kalsın. Bak çok rahat. Bilekten. Sonra bırak düşsün. İki vur. Bir bırak düşsün. Ay böyle böyle vurdurunca kendini yorarsın boşu boşuna. Öyle de aksiyon olur ama çok fazla zıplamaz hem de. Hadi al artık. Burası tam karşıdan alıyor rüzgarı.
Burayı hatırlayanlar vardır illaki benim videolarımdan. İlk videolarımdan birisi buradaydı. Yine güzel bir hava yakaladık burada. Rüzgar karşıdan alıyor. Aldık takımımızı. Giriyoruz bakalım. yirmiye gidiyoruz. Hadi bakalım. Buralar balık yapan yerler, köpük de var. Şimdi kıyıda biraz takımlarımı ayarlarım. Ondan sonra başlarım. Bakalım. Köpüklü bir hava var hafiften. Levreğin en sevdiği hava gördüğünüz gibi. Biraz daha düşürelim kamerayı. Evet arkadaşlar, Fishmaster Kamikaze modeli levrek ustası rengiyle başlıyoruz hava. Bir tane balık almıştım, ufak tefek çizikler olmaya başladı. Burası levrek lüfer yapabilen bir yer. Yandaki hologramlarıyla da ve altındaki turunculukla da dalgada kendisini çok belli eden bir sahte bu. Dalgalı havalarda bu rengi tercih ediyoruz. sıfır üç rengi de var Transyoshi. Ona da geçebilirim birazdan. Bununla iş yapamazsak. Hadi bakalım. Şöyle taşların üstünde biraz yüksekelim. Biraz hızlı sarım bir makine bu. O yüzden işimiz kolay olacak bu hafta için. Evet, şu kadar içeri geçsek yeter. Evet arkadaşlar. Sahtenin suya tutunabiliyor olması bizim için yüksek havalarda güzel. Erimi de güzel zaten sahtenin.
Suya tutunan bir sahte. Bakalım balık alabileceğiz mi? Bakalım bugün bize neler getirecek.